Şimdi sözünüzü kuru tuz dediniz ve ben kestim.
Evet.
Buyurun.
Şimdi yemeklerde kuru tuz kullanılıyor. Yani bir salata var, ona kuru tuz atıyorsunuz. Pişmiş bir balığa kuru tuz atıyorsunuz. Pişmiş bir ete, pişmiş bir balığa, pişmiş bir tavuğa kuru tuz atıyorsunuz. İnanır mısınız? on misli fazla tuz atılıyor. Çünkü onda biri eriyor, fazlası erimiyor. Yani yemekte aldığımız, salatada aldığımız tat. Çünkü salatayı yarım saat önce bir tuzla da bir gör bakalım. O salatayı yiyebiliyor musun? Salatanın tuzunu ne zaman atarlar? Sofraya getirirken atarlar. Hem salatayı pörsütmesin hem de tuz eriyip altında zehir gibi olmasın diye. Hani yemekler durdukça bir de tuzlanır derler ya. Yemekler durdukça tuzlanmaz, yemek durdukça tuz erir. Eriyen tuzun oranı fazla oldukça onun da tadı yüksek olur. Dolayısıyla bir salataya atılan tuzun onda biri erir, onda dokuzda midede erir. Fazla tuz almamanın yolu gene sıvı tuzdan kaynaklanıyor. Çünkü bu eriyik olduğu için almış olduğun tat bugün ve biraz sonra da aynı tattır.
Bugün bu biraz sonra konulara girmeden önce gireceğiz ya bu hastalıklarla ilgili.
Evet.
Ben onu deneyelim istiyorum burada. Deneyebilir miyiz? Ben e, yönetmen arkadaşımdan istesem bir bardak su ve tuz getirse bize.
Bir bardak değil de böyle bir e, şey olmalı.
Deneyebilir miyiz?
Küçük bir tencere olmalı. Küçük bir tencerenin üzerinde önünde ben uygulamasını yapayım. Bir tencere olursa uygulayalım.
Hayır hayır su, tuzu diyor, eriyen dediniz ya biraz önce anlattınız ya.
Ha bir bar, bir bardağın içerisine tabii bir bardak iç.
Yemekte erimesiyle ilgili. Bir bardak, iki bardak su isteyelim müsaitse, varsa eğer.
Tabii tabii koyalım içerisine.
O bardakların birine normal kuru tuz koyalım. Bir de bundan koyalım.
Evet.
Aradaki farkı görebiliriz.
Tabii bu, bu anında eriyor zaten.
Ha ya yani o tadına bakalım, konsantresine bakalım.
Bu eriyik olduğu için bunda bir şey yok. Ötekisi, ötekisi program boyunca sonuna kadar koyalım. Erimez.
İşte.
İstersen iki bardak gelsin.
Tamam arkadaşlarım sanırım bunu halledecekler.
Hemen yapalım. Program boyunca da burada dursun.
Biz konuşurken de bakarız sonunda.
Erimez. Erimez. Yani çorbanızı atıyorsunuz. Çorbada da erimiyor. Eriyen sadece çok az bir kısmı. Onunla siz diyorsunuz ki benim damak tadıma uygun ve yemeği yiyorsunuz. Erimeyen midede eriyor.
Evet.
Yani balığın üstüne, tavuğun üstüne, etin üstüne attığın tuz, yani inanır mısın onda biri belki eriyor. Ağzın o da çıtır çıtır geliyor. Diğerlerini sen
Ama ona rağmen tuzsuz gibi görüyorsunuz. Çok atıyorsunuz tuzu.
çok atıyorsun tabii on misli. Yoksa yani onda biri atsan zaten ondaki eriyen seni tatmin etmiyor. Ancak on kat atıyorsun, biri eriyor. Onu sen e, tamam diyorsun, dokuzda midede eriyor. Az tuz almanın yolu gene buradan kaynaklanıyor. Gene buradan kaynaklanıyor.
Zaten burada çözelti şeklinde alabiliyorsunuz.
Evet ve ve ikincisi zaten o kuru, kuru tuzlar kullanılacak. Tat olsa bile erise erimese faydalı zararlı. Ya alınmamalı diyorum. Alınmamalı. Bunu ben söylemiyorum. Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Sağlık Teşkilatı, Sağlık Bakanlığı, bütün tıp alemi, bütün doktorlar O kullanılmasın diyorlar. Ama onların da tuz diye belledikleri ve bildikleri o olduğu için o kullanmasın diyorlar. Eğer gerçek tuzu bugün tıp alemi sıvı tuzu bilsin, bu kullanılsın derler.
Yo, ben geçen söyledim, hocalarımıza söyledim ben sıvı tuzla ilgili.
Bu kullanılsın derler. Evet.
Yalnız sizin bir dezavantajınız var biliyor musunuz?
Evet. Nedir?
Nedir biliyor musunuz? Sıvı tuz sadece Türkiye'de sizin madeninizde var.
Doğru, bizde var. Doğru.
O yüzden reklama giriyormuş biliyor musunuz? Yani hocalarımız tuzun ne kadar önemli olduğunu, gerçekten yer altından çıkan tuzun, ama gelecekler yine konuklarımız anlatacaklar programlarımızda, sıvı tuz dediğimiz zaman diyorlar reklam oluyor diyorlar.
Evet. Olsun reklam, insanlar istifade etsinler, faydalansınlar.
Hayır hayır ya tabii ki ya bu çok,
Biz de, biz de bu kampanyayı üç liralık kampanya insanlar tanısın, istifade etsin, faydalansın diye yapmadık mı?
evet evet geldi Mahmut Bey, ee, hemen alalım burada, evet.
Ticari değil ki. Ver bardakları buraya.
Şimdi şöyle ben size tuzumuz da var burada.
Evet, tuz da var.
Bu da kuru tuzumuz. Şöyle bunu bunu alabilirsiniz arkadaşlar.
Şuna koyalım. Bakın şimdi tuzu döküyorum içerisine. Tuzu döküyorum, görüyorsunuz.
Evet.
Hiçbir tuz tuzluktan böyle akmaz. Hiçbir tuz. Niye? Tuz rutubeti nemi çeker. Bu niye akıyor? E bunun üzerine rutubet nem çekmesin diye kimyasal ürünler konulmuş.
Evet.
Onun için. Koyduk tuzu.
Evet. Şimdi ne kadar tuz koydunuz oraya takriben?
Yani buraya iki gram tuz koyduk, koymadık. Göre, görebiliyor musunuz? Altında duruyor tuz.
İçtiğiniz zaman size yansıyan miktar sizin alabileceğiniz kadardır.
Bunu onda şu anda şu anda yirmide biri erimiştir. Belki biraz sonra on beş dakika sonra onda bir eriyecek ve tamam.
Ama siz hemen tüketecekseniz o suyu o kadar atmak zorundasınız.
Tabii. O kadar. Tabii tabii bu kadar.
O tuzu vermesi için.
Tabii. Şimdi bunu böyle koyalım. Biz en son programdan çıktığımızda bakalım içerisinde içerisinde hiçbir şey kalıyor mu kalmıyor.
Bir de öbüründen sıkalım.
Bunu zaten bunu koyduğumuzda şöyle ben e, yapayım. Kamera da burayı çeksin. Bakın yaptığımızda şöyle tutayım, şöyle alttan tutayım.
Kristalleri görebiliyorsunuz.
İçerisine böyle bir şey iniyor, görüyor musunuz? Şerbet gibi iniyor.
Evet.
Görebiliyor musunuz? Bakın yapayım ben.
Şimdi aşağı yukarı iki gram oranında yine oraya sıktınız.
Yok, iki gram olmamıştır.
Olmamış mıdır?
Olmamıştır. Buyurun.
Evet.
Görebiliyorsunuz değil mi? Alabiliyor mu kamera? Bir daha yapayım isterseniz. Bakın şerbet gibi içerisine doğru iniyor ve eriyik olarak böyle kalıyor.
Evet.
Ama bunun içerisine koyduğumuz tuz, bunun en az on katı koyduk.
Evet.
En az on katı koyduk ve ve tadı, tadı vermez ve e, erimeyecektir.
Ona rağmen bunun verdiği tadı anca verecek.
Bunu gördük stüdyodan çıktığımız zaman tekrar kameraman arkadaşım çekecek ve burada dibinde erimediğini görecek.
Bu sıcak yemek olsa biraz daha fazla eriyor.
Evet.
Soğuk yemeklerde onda bir en iyimser.
Ama tükettiğiniz zaman o kadar miktar tuz alıyorsunuz.
Ve bunu da alıyorsun tabii içerken, bu da beraberinde suyla, çorbayla, salatayla, yemekle beraberinde gidiyor.
Veya yemekle geliyor. Evet.
Bu da böyle dursun.
Evet Özlem Hanım, gördünüz işte. Sayın yönetmenim e, biraz evet kullanıyor zaten.
Evet, yönetmenimiz de yönetmenimiz de tuzu kullanıyor ve çok istifade ettiğini söylüyor ve hayatından bir daha bu tuz asla çıkmayacak diyor.
Evet. Özellikle bayanlar
Hem gıda olarak hem de sağlık olarak çıkmayacak diyor.
öz, ben
Beni görünce yönetmenimizin beni görünce gözleri parlıyor. Çünkü beni görünce tuzu hatırlıyor. Ben de onu görünce tuzu hatırlıyorum.
<laughs> ama ama öyle olmasını isterim. Millet sizi gördüğünde tuzu hatırlamalı Mahmut Bey.
Evet.
Bak gerçekten yani bu tuzu sizi gördükleri anda sıvı tuzu hatırlamaları lazım ki ve o, çünkü bayanlar özellikle etrafınızı sarıyor ve sorular soruyor size.
Sıvı tuz hatırlamalarını istiyorum. Evet. Evet.
Kullananlar soruyor. İşte e, mak, ma, işte makyaj malzemesini silmek için kullanmış.
Tabii makyaj malzemesini, makyaj malzemesi bir kimyasal madde.
Suratını işte
Onu gene bir kimyasal maddeyle temizliyorlar.
evet.
Diyorum ki ya makyaj malzemesini temizlemek için kimyasal madde kullanmayın. Tuzu sıkın yüzünüze. Birkaç dakika sonra gidin lavaboda yıkayın. Makyaj malzemesi temizlemiş olursunuz. Akşama kadar makyaj malzemesinin vermiş olduğu zararlar da telafi etmiş ve artıya da geçmiş olursunuz.
Hem de peeling yapmış olursun.
Yüzünüzde hiç kırışıklık olmaz. Ama makyaj malzemesi kullanan bir bayan yirmi yaşında kullanmaya başlasın.
<laughs>
Yani otuz yaşına geldiğinde yüzü perişan olmuştur. Çünkü o kimyasallar o hücreleri yakmıştır, öldürmüştür.
Ya işte
Yani yaşı ilerleyen mesela ellili altmışlı yaşlarda bayanlar görüyorum hep makyaj kullanmışlar. Yani derileri dökülmüş ya, yazık ya. Yazık.
evet.
Derileri dökülmüş. E doğru, o kimyasal onu hallediyor. Ama sıvı tuzla, sıvı tuzla makyaj malzemesini silse en azından makyaj malzemesinin vermiş olduğu zararı sıfırlamış olur.
Bu elleri nasıl tutmuş bizim e, bu emekçilerimiz, Türk çiftçisi, bütün köylülerimiz de bunu kullandığı zaman zaten pamuk gibi olacak elleri.
Evet. Onlar da kullansınlar ellerini. Pamuk gibi olacak elleri, yumuşacık olacak.
Evet, evet, evet.
Yani şöyle bir istifham var. Ya tuz kullandığımda sertleşir. Hayır, tuz dünyanın en sert suyunu, en sert suyunu tuzla yumuşatırsın.
Hayır. Olmuyor. Yumuşatır. Kes, ben kesinlikle sertleştiğini görmedim.
Başka bir şeyle yumuşatamazsın. Olmaz.
Saçlarınızı yıkadığınız zaman var ya pırıl pırıl oluyor.
Pırıl pırıl olur.
Evet.
Dökülen saçlarınız dökülmez.
Evet.
Saçlarınızda kepek olursa kepek olmaz. Saç aralarında erkeklerde ve bayanlarda, bilakis bayanlarda sivilceler olur. Onu herkes kendisi bilir. Bunda hiç sivilce olmaz, sivilce çıkmaz. Saçların kuvvetlenir, saçların mukavemet kazanır. Şimdi bir sürü Saçlarla ilgili işte şampuanlar, bir sürü bir şeyler satıyorlar. Hepsi para tuzağı. Hiçbirisinin faydası yok. Tuzla saçını yıka, suç, tuzla, sıvı tuzla başını yıka, saçını yıka, yüzünü yıka, bedenini yıka, koltuk altını yıka, her tarafını yıka, sağlıklı olursun. Ama diğer yıkadığın her şey seni sağlıksız yapar. O an için, o an için faydalı gözüküyor gibi olur ama asla faydası olmadığı gibi sana zarar verir.
Ya tabii ki çok iddialı olmakla birlikte hayır, hayır ya şimdi şimdi ya tabii bu kadar kolay iddia ediliyor ki güveniyorsunuz demek ki ve biz de görüyoruz.
Bunlar iddialı, bunlar iddialı şeyler. Yaşarsa görür insanlar. Evet. Evet, güveniyorum.
Yani suyun suyun sertleşmesine neden olanı kalsiyum olduğunu biliyoruz biz.
Mesela tabii içinde kireç.
Kireçtir.
Evet.
Normal tuzlu su sert değildir.
Evet.
Zaten yıkadığınız zaman cildinizi görebiliyorsunuz. Önce sert bir gerilme söz konusu oluyor ama sonra yıkadığınızda çok yumuşak bir ipek gibi oluyor.
Evet. Zaman ipek gibi oluyor. Yani tuzun en önemli görevlerinden birisi iletkenlik görevidir. Yani gıda olarak alıyorsun vücuduna.
Kesin.
Vücudundaki sinir sistemin gelişiyor. Vücutta, beyinde nöronlar var. Organizmada da adalelerin üzerinde de impulslar var. Nöronlar ve impulsların karşılıklı arada da sinir var. Nervi diyoruz biz ona. Bunların rahat çalışabilmeleri ve iletişimin çok kolay olması için vücutta doğal tuza ihtiyaç var. Eğer bu olmazsa, bu olmazsa doğal e, o iletişimi sağlayamıyorsun.
Çok güzel dediniz, iletkenlikten bahsettiniz.
Zaten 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 e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yemeğe tuz ile başlayın, tuz ile bitirin.
İletkenlik budur.
Yemeğe tuz ile başlayan ve bitirenden Allah-u Teala üç yüz otuz hastalıktan onu korur. Birinci hastalık akıl hastalığı, delilik diye buyuruyor. Deliliğin de sebebi beyinle sinir sistemi, nöronlar ve impulsların iletişim kuramaması değil mi? Kuramıyor.
Hayır zaten,
Kuramadığı için, kuramadığı için tabii bu deliliğin elli altmış çeşidi var. Bütün çeşitleri bundan istifade ediyor. Bütün çeşitlerini bunu kullandığın zaman aradan kaldırıyorsun.
hayır zaten orada ibadet olsun diye tuz kullanın demiyor ki.
Evet, sağlıklı olun diye.
Doğrusu bu olduğu için. Hayır, doğrusu bu olduğu için.
Sağlıklı olun diye. Tabii sağlıklı olun diye.
Evet, tabii.
Şimdi tuzu aldığın zaman ne yapıyorsun? Ağızdaki bakterileri öldürmüş oluyorsun.
Evet.
Yemeği yedikten sonra aldığın zaman niye? Gene ağızda oluşacak olan bakterilerin ölmesi için. Birinci yemeğe yemeden aldığın zaman mideye bir sinyal gidiyor. Mideye diyor ki yemek gelecek. Asitlerini hazırla. İkinci e, ağzına aldığında bittikten sonra yemek bitti. O yemeği midede artık hazmedebilirsin diye sinyal gönderiyor. Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu bu beden bu kadar elektronik, bu kadar dijital, bu kadar e, müthiş bir şey. Müthiş.
Ya bu te, elektronik geliştirilen robotlardır, cihazlardır.
Evet. Ama sen doğru doğru malzemeyi kullanırsan,
Hepsi bizim bizim insan insanın anatomisi dikkate alınarak yapılmıyor mu zaten?
evet.
Ya çözülemeyen bir sürü noktası var daha. O dediğiniz o iletkenlik olayı çok önemli. Saf suya elektrik verin, Elinizi tutun.
Tabii.
Ayrıdır.
Evet.
E, tuzlu suya elektrik verin.
Tek iletkenlik, tek iletken e, olan sıvı sıvı tuzdur.
İşte
Geçenlerde internette izledim. Aşağı yukarı sekiz çeşit sıvıyla denedi. Tek e, sıvı tuz olan iletken geçirdi.
iletkenlik, geçirgenliği ya.
Diğerlerinin hiçbirisi geçirmedi.
İşte o zaman evet.
Diğer hiçbirisi geçirmedi.
Ya zaten şu soruyu sorsunlar Mahmut Bey.
Dolayısıyla
Serum alıyoruz ya, serum.
e, serum sıvı tuzdur, sıvı tuzdur, sıvı tuzdur.
Hastaneye yattığımız zaman ne oluyor?
Hemen canlanıyorsunuz, serumu takıyorlar.
Serum veriyorlar. Aynen öyle.
Hemen gözlerin açılıyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla, dolayısıyla Levent Bey, yani bunun, bu sıvı tuzun o kadar çok insan sağlığında faydası var ki sen beni buraya üç yüz altmış beş gün efendim yıllarca çağırsan ben bunun faydalarını anlatsam bitiremeyiz. Bugün mevsim yaz değil mi? İnsanlarımız bir kısım Anadolu'da kaplıcaya giderler. Denize uzak olanlar, bir kısım da denize yakın olanlar denize giderler. Niçin giderler? Denizdeki suyun içerisindeki minerallerden, o tuzun minerallerinden faydalanmak için.
O tuzu alabilmek için. Hem güneşin B vitamini, D vitaminini alırlar.
Tabii kaplıcaya, kaplıcaya gidenler de kaplıcadaki minerallerden istifade etmek için giderler.
Evet.
Ya bugün bu tuzun içerisindeki mineral ne denizde ne de kaplıcada. Kaplıcayla denizi birleştirsen, bütün kaplıcaları da birleştirsen, bir kaba koysan şunun içerisindeki mineral kadar olma ihtimali yok. Dolayısıyla bugün insan denize gitmeyen, gidemeyenler evine denizi getirebilirler. Ne yapar? Evinde küveti doldurur sıcak suyla, şu beş litreli içerisine döker ve içerisinde kırk dakika yatar. Deniz suyunun yirmi misli daha şifası var bunun içerisinde. Deniz suyunun. Kaplıca suyunun belki otuz misli daha şifası var. O yapmış olduğum bir küveti, yapmış olduğum bir küveti evde, ailede üç kişi, beş kişi, yedi kişi herkes kullanabilir.
Kullanabilir.
Çünkü içerisinde bakteri üremez. Bunu insanlar haftada bir kere yapsa, yapsalar hiç yorgunluk hissetmezler. Çok sağlıklı olurlar. Bugün sıcaktan koltuk altları, kasık araları, parmak araları, ayak parmak araları, efendim e, şişmiş olanlar, pişmiş olanlar, mantar olanlar hiçbir şey kalmaz. Pırıl pırıl bir vücutları, pırıl pırıl bir bedenler olur. Peki evlerinde e, küveti olmayanlar ne yapmalı? Evlerinde küveti olmayanlar da şunu yapmalı. Şu şişeyi almalı, şu şişeyi almalı. E, başından aşağıya yavaş yavaş dökmeli. Ya, yavaş yavaş dökmeli. Döküleni de bütün bedenine, bütün bedenine yedirmeli. Her tarafına, biraz önceki anlattığım kulaklarının arkasına, içlerine, burun deliklerine, boğazlarına, koltuk altlarına, kasıklarına, parmak aralıklarına, ayak parmak aralıklarına ve bütün bedenine de böyle peeling yapar gibi, masaj yapar gibi, yağlanır gibi yağlanmalı. Vücuttaki birikmiş olan ölü deriyle birlikte ölü deriyi kaldırmalı ve seksen dört minerali vücut zaten sünger gibi çekiyor. Bu on beş yirmi dakika sürmeli ama bu banyodaki eylem on beş yirmi dakika, tabii on beş yirmi dakika sürmeli.
Ya bir masaj vari olmalı yani.
on beş yirmi dakikadan sonra tatlı suyla banyosunu, banyosunu alsınlar. Ö- Öteki küvette kırk dakika kaldıktan sonra tatlı suyla banyo almasına ihtiyaç yok. Almayabilir. O vücudunda kalabilir. Ve inanır mısın tüy kadar hafif olacak.
Evet.
Yani kuş gibi uçmak isteyecek. Yorgunluktan bünyesinde eser kalmayacak ve her hafta bunu yapan insan asla hasta olmaz. Grip olmaz, nezle olmaz, güneş çarpmaz ve bedeninde çizik, yara bere, sivilce hiç olmaz. Çok sağlıklı bir bünyeye sahip olur.
Evet.
Hele bir de yemeklerinde bunu kullanırsa, bir de yemek, yani dört dörtlük, yani o günkü günü, bu tuzla buluştukları günü yazsınlar, tarih yazsınlar.
Dört dört.
Hani insanlar doğdukları günü, doğdukları günü yazıyorlar ya, benim doğum tarihim diye.
Milat olsun.
Bunları da milat olarak kabul etsinler. Ve arkasından geçen bir ayı, altı ayı, bir seneyi, üç seneyi, beş seneyi, on seneyi aile olarak baksınlar ya, hasta olmayacaklar, bir şey olmayacaklar.
Evet.
Yani ben buradan yalvarıyorum insanlar bunu kullansınlar da sağlıklı olsunlar diye.
Evet. Onun için de, onun için de vaktimiz de sona ermiş.
Evet. Ermiş mi?
Ben <laughs> onu bir daha merak etsinler.
Astımla anlatacaktık. O, o.
Ben burada bir sürpriz, biraz önce söylediğimiz kampanyayı tekrar anlatmak istiyorum.
Evet.
Bunu sık sık da dillendirmek.
Anlatın. Şu tuzu da gösterelim. Bakın yarım saat oldu.
Hatta evet.
Tuzu kameraman arkadaşımız gösterebiliyor mu?
Evet.
Dibinde veyahut da şöyle baksın.
Onu öyle tüketebiliyorsunuz.
Böyle dibinde duruyor. Dibinde aynen aynen tuz dibinde duruyor arkadaşlar.
Şimdi
Şöyle kaldırayım da bakın.
evet.
Altından tuzu görebiliyor musunuz?
Evet.
Altında tuz aynen duruyor.
Görebiliyorsun.
Erimemiştir. Erime, bak bu tarafa yığıldı hatta yapınca. Bu tarafa yığıldı, görüyor musunuz?
Evet. Evet.
Çekebildik mi? Altında tuz yığıldı.
Sanırım
Aşağı yukarı yarım saat oldu. Bu erimez. Soğuk yemek, sıcak yemeklerde bunun beşte biri erir. Zaten hanımlar bunu çok iyi biliyorlar.
yok, çok çok.
Yani yemekler durunca tuzlanır derler.
Evet, bundan.
Yemek durunca tuzlanmaz, erimeyen tuzlar erir.
Ondan dolayıdır.
Ondan dolayı tuzlanır.
Sevgili izleyiciler, bu bir hizmettir.
Evet.
Hizmet olduğunu programımızın başında da söyledi Sayın Mahmut Küçükdoğan. Dedi ki ben her evde bu tuzun olmasını istiyorum.
Bir kullansınlar, denesinler.
Sadece ve sadece, sadece ve sadece kargo ücretini ödeyerek sahip oluyorsunuz. Ücret alınmıyor tuzdan ve bu tuzu, sıvı tuzu deniyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra da bakıyorsunuz.
Böyle herkese tabii Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.
Bu adamlar doğru söylüyor mu söylemiyor mu diye. Evet.
Her şeyimiz açıktır, şeffaftır.
Telefondan sipariş verebilirler şimdi.
Telefonda sipariş veriyorlar, adreslerini veriyorlar.
Evet. Evet.
Kendilerine geldiğinde de getiren kargocuya üç lira kargo ücreti vardır, bunu veriyorlar.
üç lira veriyorlar. Evet.
Ama bu tuzun sadece kargo ücreti altı lira. Kendi bedeli de kendi bedeli de altı lira, on iki lira.
Yani o o şunu bilsinler.
Yani biz ya, kimseyi yanıltmayalım buradan.
üç lirayı siz almıyorsunuz. Posta alıyor. Evet.
Yani onu alan da bizim anlaşmamız, özel ricamız üzerine bu.
Olduğu için.
Yoksa normal şartlarda bu ürünün Türkiye'nin her yerine gitmesi altı T L'dir.
altı liraya gidiyor. Evet.
Ben mektup zarfını dört liraya gönderiyorum.
Evet. dört liraya. Evet sevgili izleyiciler, bir başka Hayatın Tadı Tuzu programında Farklı sürprizler sunmak istiyoruz size. Çünkü elimizdeki teknik bazı sorunlardan dolayı bize müracaat eden izleyicilerimizi canlı yayında aslında almak istiyoruz.
Ben şu tuzlu suyu içeyim.
Canlı yayına başladığımız zaman burada ekranımızda konuk etmek istiyoruz. Çok kısa zamanda bu da olacak ve bu tuzu kullanan, bununla ilgili yaşantısında anısı olan izleyicilerimiz de burada bizimle beraber yer alacak ve onunla beraber de hocalarımız, doktorlarımız da burada olacak, uzmanlarımız da burada olacak.
Evet.
Bir başka programda tekrar görüşmek üzere.
Levent Bey, şöyle bunu da bitirirken söyleyeyim.
Buyurun.
Tuzla, suların içerisinde bu suyu sıkabilirler ve benim içtiğim gibi de rahatlıkla
Evet.
içebilirler ve tuz ihtiyaçlarını da böylece de karşılaş, karşılamış olurlar. Allah ağzımızın tadını, tuzunu bozmasın. Hayatımızın tadı, tuzu da eksik olmasın. Bu tuzu asla kullanmayın. İşte görüyorsunuz, tekrar son kez gösteriyorum ve dibinde yarım saat oldu aşağı yukarı.
Evet.
Yarım saatten beri duruyor, erimiyor.
Hı.
Yani erise bile içilecek bir şey değil. Bunlar tamamen kimyasal, insanı hastalık eden, sağlıksız hale getiren ürünlerdir.
İyi günler sevgili izleyiciler.